Kalem ve kelam İslam'ı müdafada zamanımızın en harcı alem silahıdır. Bu iki silahı kullanmak edebiyat bilgisiyle, lisan bilgisiyle kaimdir. Bu rejimin size yaptığı en büyük fenalık sizi kendi ana dilinizi bilmez hale getirmiştir. Bu cemiyette sizin gibi üniversite gençleri değil, profesörler yanlış konuşuyor. Milletvekilleri yanlış konuşuyor. Bu yanlışlık ya kelime telaffuzuyla. Adam dava diyor, dava, dava, davar diyecek neredeyse. Dava diyemiyor. Düşünebiliyor musun? İnkılaba inkılap diyor. Telaffuz bozukluklarına birkaç misal vereyim hiç olmazsa da ben bu lisan ve edebiyat bahsini müstakillen anlatacağım. Evet. İnkılaba inkılap diyor, köpekleşmek. Hadi burada bir intakak. İyi ki böyle oldu diyesim geliyor. Ama irtikaba irtikap diyor. Hakkari'ye hakkari diyor. Uzun heceleri kısa söylüyor. Aynen Rum Türkçesi. Bir de kelimeleri yanlış kullanıyor. Kötü bir şeyden bahsediyor, millet buna layık değil diyor. Liyakat iyi şeyedir, müstahak değil diyeceksin. Kötülüğe istikak olur, iyiliğe liyakat olur. Hangi kelimeyi müsbette, hangi kelimeyi menfide kullanacağını bilmiyor. 10 tane kelime atılmış yerine bir kelime konulmuş. Elhasıl sizin en büyük sıkıntınız derin tefekkür ve tahassüsü inikas ettiren zengin bir dil ile konuşma yazma imkanının elinizden alınmasıdır. İlk telafi edeceğiniz eksiklik bu olmalıdır. Çünkü nasıl silahsız asker olmazsa cepheye sür askeri, eline silah verme. Kurbanlık koyun. Siz de silah, kelam ve kalem olduğuna göre bunun barutu, mermisi dil, lisan bilgisidir. İlk telafi edeceğiniz bu olsun. Ciddi bir ilmi kitap açın. Hiç olmazsa çok eskiye değil, 50 sene evvel yazılmış bir kitabı açın.
Ve orada geçen kelimeleri lügata bakarak kazanın. Uydurma dil konuşmayın. Uydurma dille yazılmış hiçbir şey okumayın. Boykot edin. Sezai Karakoç mudur? İslam mı terennüm ediyor? Ona kalsın. İslami konuş, seni dinleyeyim. Kemalist mi konuşuyorsun? Tıkadım kulaklarımı. Böyle yapın. İnat edin. Ehli küfür kendi hesabına en doğru hareketi yapıyor bizim kelimelerimizi. Muhafazakar televizyon, onlar bizim kelimeleri kullanmayarak, muhafazakar televizyon yaşamını kaybetti. Ne oldu hayata? Niye hayatını kaybetti demiyorsun? Hayat kelimesinin menşei Kur'an. Hayatı dünya vel ahire dedi mi? Arapça bilmeyen bir adam bile Türkçe yaşayan kelimelerden Kur'an'ın yüklendiği manaya intikal eder. Bir pancur açılmış gibi ışık girer içeriye idrakini. Bu kelimelerin kabahati menşelerinin Kur'an olmasıdır. <coughs> Müslümanım diyen bir adam bu kelimelerin ehli küfür tarafından redde müncer olan sebebi Müslüman için makbuliyet sebebidir. Menşei Kur'an olan her kelimeyi Kur'an sayfası gibi öpün, başınıza koyun. Allah kelamında kullanılmış bu kelime. Senin ecdadın da bunu 1000 yıl kullanmış. Din karşıtı adamların icat kerdesi olan suni bir modaya uyarak mesuliyete ne diyorlar? Sorumluluk. Mektebe okul. Binlercesini sayabilirsin. Ben 1000 tanesini kitabımda gösterdim ve bunlar Allah rızası için boykot edin. Bir kelimenin kullanılması bir çiçeğe su verilmesi gibidir. Çiçeğe su vermezsen kurur. Kelimeleri de kullanmazsan ölür. Onun için İslam kültürünün malı olan kelimeleri kullanarak, aksine kelimeleri boykot ederek, Müslümanım diyen herkese böyle hareket etmesi lazım geldiğini, bunun bir imani vecibe olduğunu, lisandaki tahribatın İslam'a suikastın bir cüzü olduğunu evvela kendiniz kabullenin. Ondan sonra da bunu kabul edenleri çoğaltmaya çalışın. İmanın azametine, İslam'ın güzelliğine vakıf olup da Ya Rabbi şükür bana bunu nasip ettin deyip oturmak egoistliktir. İmanın ilk meyvesi merhamettir. Kur'an'ı ilk açtığın zaman karşına besmele çıkar. Bismillahirrahmanirrahim. Bir ismi Rahman ve Rahim. Allah'ın karşımıza Kur'an'da ilk çıkan sıfatı Rahim'dir. Bu merhamet edici demektir. Besmele'yi ayet saymasan, öyle bir görüş de var. Ayettir de Fatiha'nın başında ayet değildir deniyor. İnnehu min Süleymane ve innehu bismillahirrahmanirrahim ayetiyle Besmele ayettir. Fatiha'nın başındakini kaldır. Ayet kabul etmeyerek Fatiha'yı oku. Elhamdü, hamd ederim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd ederim. Er-Rahman Er-Rahim ki o Rahim ve Rahmandır. Gene karşımıza ilk çıkan Rahim sıfatı ilahiyesidir. Bundan çıkan netice odur ki imanı eren bir adamda bunun ilk neticesi merhamettir. İslami bakımdan yanlışa saplanan adamlara acımıyorsan, sende iman kemale ermemiş ki merhamet sıfatın gelişmemiş demektir. Kafire acıyın, günahkara acıyın. Peki böyle diyorsun da sen niye bunlarla mücadele ediyorsun? Ben İslam'la tecavüz halinde olanlarla mücadele ediyorum. Kendi başına kafir olmuş da kendi hayatını helak etmiş adam elime düşerse hakkı ona söylerim. Onlarla bir işim yok. İşim Müslümanları ifsad edenlerle. Peygamber buyuruyor ki iki kardeşiniz mücadele eder görürseniz ikinize de yardım edin. İkinize de yardım edin. Ya Resulallah, zalime de yardım et, mazluma da yardım. Ya Resulallah, zalime nasıl yardım edelim? Hadi mazlumu kurtardık. Zalimin de ellerini tutun da daha fazla zalim olmasına engel olmak ona yardımdır. Müslümanın mantığı budur. Bizim Müslümanlara zarar verenlere karşı yaptığımız el tutmak kabilindendir. Eğer ben Fethullah veya emsalini veya Yaşar Nuri'yi bilmem neyi tenkit ediyorsam, evvela onların yanlışlarından tesir altında kalmış insanlara vikaye için, bu da imanın tabii neticesi olan merhametten dolayıdır.